Kitabımıza yine kaldığımız yerden devam ediyorum. Bu seferki başlığımız sevgi kapasitenizi geliştirin. Hayata bakış açımızı oluşturmak için en önemli adım başka insanları sevme kapasitemizi geliştirmektir. Sevgi başka insanların durumunu anlamayı gerektiren bir duygudur. Bu, kendinizi bir başka insanın yerine koyup kendi durumunuzu bir yana bırakarak o insanın sıkıntısını da içinizde hissetme, hissetmenizi gerektirir. Bunu yaptığınız anda o insana bir sevgi duyacaksınız. Bu duygu diğer insanların sorunlarının, acılarının ve sıkıntılarının da her bakımdan sizinki kadar gerçek olduğunu, hatta çoğu kez daha beter olduğunu kabullenmektir. Bu olguyu kabullenip o kişilere biraz yardım sunmakla kendi kalplerimizi açar, şükretmeyi öğreniriz. Sevgi uygulamayla geliştirilecek bir şeydir. İki öğesi vardır: niyet ve eylem. Niyet sadece kalbinizi başkalarına da açmayı hatırlamak, sadece kendinizin önemli olduğu bir düzlemi büyütüp buna başka insanları da katmaktır. Eylem ise bu konuda neler yaptığınızdır. Gönlünüze göre bir hayır etkinliğine düzenli olarak biraz para veya zaman ya da her ikisini de bağışlayabilirsiniz. Sokakta gördüğünüz insanlara içten bir gülümsemeyle selam vermeniz de geçerlidir. Ne yaptığınız o kadar önemli değildir. Yeter ki bir şey yapın. Rahibe Teresa'nın bize bir öğüdü vardır. Bu dünyada çok büyük işler yapamayız. Sadece küçük şeyleri büyük sevgiyle yapabiliriz. Başkalarına sevgiyle yaklaşmak, dikkatimizi çoğu kez gereğinden fazla ciddiye aldığımız küçük şeylerden ayırarak bize şükretmeyi de öğretir. Ara sıra durup hayatın ne mucizelerle dolu olduğunu düşünmek gerekir. Görme yeteneğimiz sayesinde bu kitabı okumamız bile hayatın bir, mu- bir mucizesidir. Sevebilmek bir mucizedir ve daha ne çok mucize vardır. Bunu düşünmeye başladığınız zaman büyük dert diye gördüğünüz pek çok şeyin aslında ufak şeyler olduğunu ve sizin bunları büyük dert olarak nitelendirdiğinizi anlayacaksınız. Diğer başlığımız, unutmayın, öldüğünüz zaman yapılacak işler listeniz hala dolu olacaktır. Çoğumuz yaşamamızı sanki gizli bir hedef konmuş, bir şekilde her şeyi yapmamız, yapmamız gerekiyormuş gibi süreriz. Gece geç saatlere kadar çalışıp erken kalkarız. Eğlenmekten kaçınır ve sevdiklerimizi beklemede bırakırız. Ne yazık ki tanıdığım birçok insan sevdikleri insanı öyle uzun bir zaman beklemede bırakmışlardır ki sevdikleri insan onlara olan ilgisini kaybedip ilişkiyi bitirmiştir. Eskiden ben de bunu, ben de bu hatayı yapardım. Çoğu kez yapılacak işler listemize olan saplantımızın geçici olduğuna dair kendimizi inandırırız.
Hele şu listeyi bir bitirelim, sonra rahatlayıp mutlu olacağımızı söyleriz. Ama gerçekte bu pek olmaz. Listedeki her bir madde silindikçe yerine hemen yenisi eklenir. Yapılacak işler listesi doğal olarak boş kalmayacak, içinde hep uğraşmamızı gerektiren maddeler olacaktır. Daima yapılması gereken telefon görüşmeleri, bitirilmesi gereken projeler ve tamamlanması gereken işler olacaktır. Aslında dolu bir yapılacaklar listesi için başarının ana öğesi bile denebilir. Bunun anlamı sizin zamanınıza olan taleptir. Her kim olursanız olun, ne iş yaparsanız yapın, şunu unutmayın ki dünyada hiçbir şey sizin ve sevdiklerinizin mutluluğuyla iç huzurundan daha önemli olamaz. Eğer her işi tamamlama saplantınız varsa gerçek bir mutluluğa hiçbir zaman kavuşamazsınız. İşin gerçeği şudur ki hemen her şeyi bekleyebilir. İş hayatımızda gerçekten ivedi sınıfına giren çok az şey vardır. Yeterince dikkat verirseniz her iş zamanında bitirilir. Yaşamın amacı her işi bitirmek değil, bu yolda atılan her adımın tadını çıkararak sevgi dolu bir yaşam sürmektir. Bunu kendime hatırlattıkça iş listemi tamamlama saplantımı daha kolay kontrol altına alabiliyorum. Unutmayın ki öldüğünüz zaman hala listenizde tamamlanmamış işler olacak ve bu işleri sizin yerinize başka birileri yapacak. O halde artık yaşamınızın değerli anlarını sonradan pişman olacağınız biçimde harcamayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Bu videoları arka arkaya yükleyeceğim. Aslında bu son birkaç sayfayı daha sonraki günlerde yüklemeyi düşünüyordum ama değiştirdim kararımı. Şimdi yüklemek istiyorum. Hoşça kalın. Ben bu videoyu akşam saatlerinde çektim. on iki Ocak iki bin yirmi beş. Sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.